Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Allah için ne yaptın sorusu hepimizi ilgilendiriyor. Hepimiz gün içerisinde bu soruya cevaplar arıyor ya da cevaplar oluşturmaya çalışıyoruz. Bu sorunun karşılığında vereceğimiz cevapların çokluğu hiç şüphesiz ki kurtuluşumuza bir vesiledir. Ahiret hayatımızın güzelleşmesi anlamına e, gelmektedir. Sadece bir günümüze değil, üç yüz altmış beş günümüze hitap eden, öğrendiklerimiz uygulandığında bütün hayatımızı güzelleştirecek olan bir eseri bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Eserimiz Türkiye Diyanet Vakfı yayınlarından çıkan e, Din Görevlisi ile üç yüz altmış beş gün. E, bu eser e, her gün bir ayet, bir hadis, bir dua, bir e, fetva e, alt başlığıyla e, karşımıza çıkmış. E, editörlüğünü Bünyamin Albayrak hocamız yapmış. Neşet Bodur, Ramazan Dağlı, Hüseyin Teniz, Gazi Tokgöz, Tahir Akkaş e, hocalarımızın e, derlemesi bir e, eserdir. Konular e, seçilirken e, dini ve milli günler, özel haftalara e, dikkat edildiğini görüyoruz. İtikat, ibadet, muamelat ve ahlakla ilgili e, pek çok e, konu var. Şöyle içeriğine e, kısa bir şekilde bakacak olursak, e, alfabetik olarak konular sıralanmış. Abdest maddesinden e, başlayarak e, Zilhicce ayının ilk on gününün e, faziletiyle tamamlanmış. Bazı konular mesela ahirete iman, aile, besmele, bereket, e, infak, hac, e, oruç, e, zekat gibi maddelerin e, birden e, fazla güne konu edildiğini e, görüyoruz. E, tasarımına baktığımız zaman e, ana başlığın altında bir ayet-i kerime, bir hadis-i şerif, bir dua ve bir de e, fetva yer alıyor. Özellikle bugün için bakalım kitabımıza. Ocak ayının onuncu günündeyiz. onuncu günün konusu aile. Bir önceki gün, yani ayın dokuzunda da dokuzuncu günde de aile konusu işlenmiş. Rum suresinin yirmi birinci ayet-i kerimesi seçilmiş. Bu ayet-i kerimede Rabbimiz ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddete ve rahme inne fî zâlike leâyâtin likavmin yetefekkerûn. Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun varlığının delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır buyruluyor. Hadis-i şerif Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir konuşmasında insanlara şöyle seslenmiştir. Kadınlar konusunda Allah'tan sakının, ona hesap vereceğinizi unutmayın. Çünkü siz kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız ve Allah'ın adıyla nikah kıyarak onları kendinize helal edindiniz, helal kıldınız buyruluyor.
Duada ey Rabbimiz ve ey her şeyin Rabbi, beni ve ailemi dünya ve ahirette her an sana ihlasla bağlı kıl, ey yücelik ve ikram sahibi diye dua e, da paylaşılmış oldu. Fetvada evlenmenin dini hükmü nedir sorusu sorulmuş ve bu soru cevaplandırılmış. Bu şekliyle kitabımız üç yüz altmış beş günümüzü ilgilendiriyor. Her güne bir ayet-i kerime, bir hadis-i şerif, bir dua ve bir de fetva öğrenmiş olacağız. Bir de öğrendiklerimizi hayatımıza tatbik edersek eğer, hiç şüphesiz ki hem dünya hem de ahiret hayatımıza ciddi bir katkısı, faydası olacak diyebiliriz. üç yüz altmış beş gün hiç değilse bugün Allah için bir ayet-i kerime okudum, bir hadis-i şerif okudum, bir dua öğrendim. E, hayatımızla ilgili bir sorunun e, cevabını buldum e, diyebiliriz. E, hediye etme noktasında da güzel bir eser. E, sevdiklerimize e, bu anlamda bir yılını değerlendirme, hatta ömrünü bereketlendirme noktasında hediye edebileceğimiz e, güzel bir eser. Hatta ilkini ben başlatmış olayım. Videonun altına aileyle ilgili yorum yapanlardan bir kardeşimize ben de bu güzel kitaptan bir tane hediye etmiş olayım. Rabbim günümüzü, ömrümüzü bereketlendirsin. Abdestle başlay-, abdest maddesiyle başlayan Zilhicce ayının onuncu gününün faziletiyle tamamlanan bir kitaptan yola çıkarak daima abdestli olmayı ve dünyada bize sunulan güzel ikramları, faziletleri en güzel şekilde değerlendirebilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin.